Türkiye'de yaklaşık 4 milyon ton narenciye üretimi yapılıyor. Bu 4 milyon tonun %75'i Çukurova bölgesinde üretiliyor. Çukurova bölgesindeki %75'in üçte biri de %25-%30 bandındaki üretim miktarı da Adana ilimizden karşılanmaktadır. Şu anda Adana'da hasata ramak kalmış, Ağustos'un son haftasında hasatı başlayacak olan limon bahçesinin içerisindeyiz gördüğünüz gibi. Bu Ağustos'un 3. haftası itibariyle hasata başlayacak olan limon bahçesinde bulunuyoruz. Şu anda dalında fiyatı yaklaşık tüccarlar tarafından 2,5 lira gibi bir fiyatla üreticinin elinden, dal fiyatı üreticinin elinden çıkacak olan bir limon büyük şehirlerde, marketlerde görüyoruz ki 10 liranın üzerinde bir fiyatla tüketiciye ulaşmaya çalışıyor. 4 kat, 5 kat fiyat yüksekliği üreticinin kabahati değil. Üretici ancak maliyetini karşılayan bir fiyatla satmaya çalışıyor. Aradaki komisyoncusu, marketçisi, tedarikçisi bu işin fiyatların katlanmasına neden oluyor. Tüketici zarar ediyor, üretici zarar ediyor. Dolayısıyla sistemin değişmesi gerekiyor. Hal yasasının değişmesi gerekiyor. Bugün için Ağustos'un son haftasında başlayacak limon üretimi özellikle son dönemlerde çok daha polemik söz konusu oldu. Hala hazırda ihracat yasağı da devam ediyor. Limonun önünün açılması ya da tüm narenciye çeşitlerinin önünün açılması için, yani portakal, greyfurt, mandarin ve limonun ihracat yasağının özellikle limonda kaldırılması gerekiyor. Diğer ürünlere de bu olumsuz yaşanan iklim koşulları nedeniyle portakaldı, mandarindi, diğer çeşitlerde herhangi bir ihracat yasağı getirilmemesi gerekiyor. İhracat yasağı getirildiği zaman üretici için, narenciye üretici için çok daha sıkıntılı kötü günler başlıyor. Çünkü Türkiye'de portakal, mandarin, limon ve greyfurt'ta %150 ile %250 arasında kendine yeterlilik var, üretim fazlası var. Dolayısıyla biz bu ürünlerde ihracata bağımlıyız. Mutlak surette ihracat gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bunu buradan yetkililere, hasata ramak kala olan şu sayılı günlerde yetkilileri uyarıyorum. Gelin bu tarımın önündeki tüm engelleri kaldırın. İhracat yasağını kaldırın, ithalatı da engelleyin diyorum.